Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yer buldum. Bakın şu oturduğum kaya, bu kayanın devamı bakın derenin içine giriyor. Yani biliyorsunuz kırıntı e, altınlar bu tür yerlerde ola, olma ihtimali yüksek oluyor. Şurayı gözüme kestirdim. Şurayı bakın, şurayı, şurayı. Ondan sonra şu şu kayanın dibini bakın, o kaya e, tahminimce şey değil, e, yerli değil yani. O, oynar bir kaya ama bu sabit bir kaya, yerli bir kaya ve kayanın devamı arkadaşlar. Kayanın devamında yani şu üstlerinde bile kalmış olabilir yani arkadaşlar. Bakın oralar tuzak gibi düşünün yani. Bakın altın tuzağı diyorlar ya. Oralarda bile kalmış olabilir. En çok gözüme hitap eden yer de şurası arkadaşlar. Şu bölge. Çayımı içiyorum. İnşallah yavaş yavaş başlayacağım. Ee, eleğimiz de gelseydi hayırlısıyla daha güzel olurdu. Tabii bizimkisi dediğim gibi yine e, hobi amaçlı arkadaşlar. E, hem güzel doğada vakit geçiriyoruz hem de eğleniyoruz yani. İşte bu işin güzelliği de böyle arkadaşlar. Bakın çayımı bile içmeye zaman ayıramadım, sabredemedim. Ee, bir an evvel başlayayım diye, hem içerim hem yaparım diye. Şu hoşuma giden yeri, en çok hoşuma giden yerden başlayayım dedim arkadaşlar. Önce şöyle kayalarımızı bir alalım içinden.
Çok aşağıya da gitmiyor arkadaşlar. Ee, bur şunun altında da bu kayanın devamı olduğu için e, çok aşağı gitmiyor yani. Altın tam üstünde kalabilir. İnşallah öyledir. Varsa eğer burada tabii ki. Evet, tam kayanın üstüne geliyor arkadaşlar. Burası. Aslında elimi sokmam tehlikeli arkadaşlar da. Akrep, yengeç, şu bu olabiliyor. Ama elinden de güzel alınıyor. Daha var arkadaşlar. Ama önce burayı bir eleyelim. Suyun güzel aktığı yerde toz, toz, pislik, çamur bile arkadaşlar. Su durgun olursa biraz yoruyor insanı.
Bir de tam böyle oturacak yer bulamayınca insanın dizleri ağrıyor arkadaşlar. Ee, bir oturacak ama sırtım size dönüyor, o yüzden oturmadım. Bir tane ufak bir tabure falan <clears throat> getirmek güzel olur aslında. Bir de çizme arkadaşlar. Şöyle büyük kayaları bir eleyelim. Taşları. Arkadaşlar
Bir şey buldum ama acaba çok da güzel duruyor. Şöylece bir odaklarsa olabilir mi? Olabilir. Bakacağız. Tam şey olmadığımız için bakacağız arkadaşlar. Bunu bir ayıralım şuraya.
bir de çok acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Acele edersek açılma ihtimalimiz daha yüksek oluyor. Açılıyor yani. Vallahi dizlerim ağrıdı.
Okey. Geldin mi oğlum? Lan dürzü. Bardağım var orada. Git bardağımın üstüne bastın dürzü. Bebesi güzel. Bardağımın üstüne bastın. Zibidi.
Arkadaşlar vallahi bu sefer galiba bulduk, bilmiyorum da. Şöyle elimden düşürmeden odaklayabileceğim mi acaba bilmiyorum. Vallahi sanki parlıyor ya. Şöylece bakın. Şunu bir iki x'e alalım. Çok sinek var arkadaşlar. Bu, bu taşımızı da buraya bir ayıralım arkadaşlar. İki tane taşımız oldu. <coughs> Şunun içinde şöyle bir ufaktan göstereyim arkadaşlar. Neden odaklanmıyor oğlum ya? Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun içini yine kontrol edeceğim. Ee, odaklaştıramadım iyice telefonu. Ee, iki tane taş bulduk, onlara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.